Değerli izleyenler, Bilgi Kumbarası kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Önceki gün dolar kuru on bir T L'nin altına indikten sonra dün ise yüzde dörtten fazla yükseliş kaydederek on bir virgül yetmiş bir T L'ye kadar yükseldi. Dolar kuru üzerinde yaşanan bu yükseliş sonrası teknik analiz uzmanı Tunç Şatıroğlu'ndan güncel dolar kuru yorumu geldi. Piyasaları ve dolar alınır mı diyenlere uyaran Tunç Şatıroğlu dikkat çeken paylaşımlar yaptı. Dolar kurunun yanı sıra yatırımcılara sakinlik uyarısı yapan Şatıroğlu, bakınız dolarları bozun, mevduata geçin dendiği için şimdi de altınları bozun kampanyası başlayabilir. Şartların ne olduğunu iyi anlamak lazım. Nasıl bu yeni mevduat herkese uygun değilse altın işi de uygun olmayabilir dedi. Dolar kuru için yeni müdahale uyarısında bulunan Tunç Şatıroğlu, dolar T L'de dikkatli olunmalı. Rezervler eksiyken bile merkez ve kamu bankaları dolar satıyor. Bu noktada yeni müdahaleler gelebilir dedi. Öyle sanıyorum ki on ikiye baraj kurulmaya çalışıyor diyen Şatıroğlu, dolar alınır mı sorusuna da son bir aşağı basabilirler bu durumda. Alım için acele edilmemeli diye cevap verdi. Altın içinde uyarılarını paylaşan Şatıroğlu, bundan sonra sıra fiziki altınlara gelecektir. Sizden bileziklerinizi bozmanızı isteyebilirler. O zaman şu iki soruyu sormalısınız diyerek şöyle devam etti. Ben bu bileziği bozdum, parayı size verdim. Sonra ben bu parayı geri aldığımda aynı bileziği alabilecek miyim? Bileziği aldıktan sonra üzerine bir kazanç kalacak mı? Buradan sizden bir şey talep ediliyor. Siz kendi isteğinizle kuyumcuya gidip işçilik farkından feragat ederek bileziği bozmuyorsunuz. O yüzden işçilik farkı yatırımcıya ödenmeli. Hem işçilik farkı vermem hem de bileziğini boz denirse dinlemeyin. Bundan sonra sizden Cumhuriyet altını talep edilirse şöyle deyin. Ben beş tane çeyrek verince yine beş tane çeyrek alabilecek miyim? Üzerine bir şey kalacak mı? Eğer sistem bu şekilde işlemiyorsa zarar edersiniz. Baştan söylemiş olayım. Sonra yine muhalefet etti denmesin. Bakınız dolarları bozun, mevduata geçin dendiği gibi şimdi de altınları bozun kampanyası başlayabilir. Şartların ne olduğunu iyi anlamak lazım. Nasıl bu yeni mevduat herkese uygun değilse altın işi de uygun olmayabilir. Sosyal medyadan yapılacak yönlendirmeler konusunda uyaran Tunç Şatıroğlu, paniklemeyin, haberin kaynağını araştırın. Troll ordularının yaptığı çağrılara ise kayıtsız kalın. Ancak o şekilde servetinizi koruyabilirsiniz. Duygularla değil bilgiyle hareket edin dedi. Yatırımcılara sakinlik uyarısı yapan Tunç Şatıroğlu, dün akşamdan beri korkunç bir dezenformasyon atağı olduğunu görüyorum. Pompa fiyatına yansımayan benzin indirimi dahi troller ordusu tarafından sanki bundan sonra benzin ucuz alabilecekmişiz gibi anlatılıyor. Propaganda yapılıyor. Bu ortamda yatırımcılar sakin kalmalı ifadelerini kullandı. Tunç Şatıroğlu uyarılarında şu ifadeleri kullandı. Propagandayla karışık haberlerin doğruluğunu araştırmadan bir yatırım kararı vermemeli. Maalesef büyük bir kandırmaca var. Ben de sizin bundan zarar görmenizi istemem. Her okuduğunuza, duyduğunuza inanmayın. Kaynağını araştırın.
Yalandan kim ölmüş mantığıyla yapılan bu hamlelerin giderek artmasını bekliyorum. O yüzden daha da dikkatli olunmalı. Yalanlar ortaya çıkınca bu sefer de ne olmuş canım, benzin fiyatı inmediyse çok da önemi yok bağlamında propagandaya devam etmelerini ve saldırıları sıklaştırmalarını bekliyorum. Halbuki enflasyonu mücadelede akaryakıt fiyatlarının düşmeyecek olması büyük bir sorundur. Sanki dolar artarken piyasayla inatlaşan kendileri değilmiş gibi şimdi de marketleri suçlayarak enflasyon arttı ama bizim yüzümüzden değil propagandası yapılmaya çalışılıyor. Oysa bu hayat pahalılığının tamamının tek sorumlusu olduğunu millet biliyor. Troll ordusu marketlerdeki fiyatlar üzerinden saldırarak enflasyonun gerçek müsebbibi beyhude bir savunma gayreti içindedir. Sanal bir gerçeklik yaratılmaya ve bir gecede yüksek enflasyon sorununun artık çözüldüğü propagandası yapılıyor. Bir yalanı yeterince çok tekrarlarsanız herkes inanır mantığı ile gerçekleri örtemeyeceklerini biliyorlar ama orada siz yatırımcılar paniklerseniz kazanacaklar. Sosyal medyayı çok iyi kullanıyorlar. Bundan sonra şunu yapın bunu yapmayın şeklinde kampanyalar başlatabilirler. Şunları yapanlar kazandı, bunlar kaybetti gibi propaganda çalışmaları yapabilirler. Bunların hepsi sizi istedikleri amaca hizmet etmek için kullanmaktır. Paniklemeyin, haberlerin kaynağını araştırın. Troll orduların yaptığı çağrılara ise kayıtsız kalın. Ancak o şekilde servetinizi koruyabilirsiniz. Duygularla değil, bilgiyle hareket edin. Ons fiyatı Kasım ayı içindeki yükselişini ayın devamında silmesinin ardından bin sekiz yüz on beş bin yedi yüz yetmiş dolar aralığındaki seyrini koruyor. Fiyat Noel tatilinin başladığı ve birçok piyasanın kapalı olduğu günde bin sekiz yüz dolar üzerinden işlem görüyor. Aylık bazda yüzde iki primli işlem gören kıymetli metal bu yıl yüzde üçe yakın değer kaybetti. Dolar kuru Kasım ayındaki hızlı yükselişini Aralık ayının ilk yarısında da gösterdi ve fiyat on sekiz kırka kadar çıkarak tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. yirmi Aralık'ta yüzde ondan fazla yükselerek rekor kıran kur, aynı gün Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları ile beraber yüzde on sekiz geriledi ve kurdaki gün içi oynaklık son yılların en yüksek seviyesine çıktı. on sekiz kırk ile zirveyi gören kur aynı günde on üç virgül elliye kadar geriledi. Haftanın devamında on virgül yirmi üçe kadar düşen fiyat bugün yüzde altı yükselişle on iki virgül yirmi beş T L'yi görmesinin ardından son saat diliminde on bir seksenden işlem görüyor. Dolar kurunun bugün itibariyle yıllık yükseliş oranı yüzde elli beş.